Bak çok iyi geliyor. Şöyle zıplasana bir.
Yok.
Çok iyi geliyor. Bir kere zıpla.
Zıplamayacağım.
Bir kere, bir kere. Balkabağı çorbası yapıyoruz.
Evet.
Heyecanlı mısın?
Değilim.
Ben çok heyecanlıyım. Şimdi ben bunun TikTok'ta tarifini gördüm, tamam mı? O günden beri o kadar canım istiyor ki fırında yapıyor. Böyle her şeyi tepsiye koyuyor, fırına atıyor, çıkarıyor, bızlatıyor, bitti. Bu kadar.
Kolay bir tarif.
O yüzden sen yapacaksın.
Hayırlısı ya. Ne yapıyoruz?
Başlıyoruz. <laughs> Şimdi aldıklarımız.
Bal kabağı.
<laughs>
Bunu aslında gönül isterdi ki bütün top şeklinde alalım ama kalanı ne olacak? Tatlı yapmak lazım.
Evet, çok olacaktı.
Hadi tatlısını yaptık. Yine kalan olacak. Onu iyi de bir daha çorba yapmamız lazım.
Evet, çok. İki kere çorba yaparız bundan biz.
Adapazarı beyaz kestane kabağı P K T yüz doksan sekiz dokuz yüz yetmiş dokuz.
Tamam Eren. <laughs> Seversin.
Soğan. Arpacık soğan. Bununla ilgili çok fazla bahs.
Tamam. Bir de bu.
Havuçtan hiç bahsetmeyeceğim. Havucun bir türü yokmuş. Sadece burada meyve sebzenin hikayesini okumak istersen Q R kod var. İlgilenenler için onu gösterdim. Hazırız.
Hayır, sarımsak var bir de, bekle.
Hazır değiliz.
Ha, domates de vardı ya.
Domates de var.
Sarımsak.
Sarımsak bu evde vardı. Almamız gerekmedi. Allah'a şükür. Ama bu evdeki son sarımsak ya. Bir noktada sarımsak almamız gerekecek.
Domates iki tane mi koysak? Sulu sulu olsun.
Ben bir tarife bakayım mı?
Ben baktım tarife. Baktım baktım, tarifte sorun yok.
Tarifte bir domatesse bir domates kullanalım.
Tamam, bir domates.
Hadi.
Hadi ne hadi.
Yapalım bitsin.
Tamam, yapacağız işte şunu. Bunun içine yapıyoruz.
Tamam sen anlat, ben düzgünce yapayım.
Anlatacak hiçbir şey yok. Her şeyi yıkayıp bunun içine koyuyoruz. O kadar.
Tamam yıka koy o zaman.
Ay sen yapacaksın işte.
On, o çok basit. Ya benim analitik becerilerimi kullanmayacak mısın hiç?
Analitik bir iş yok burada.
Full operasyon mu?
Evet.
Kaç havuç?
Havuç çok havuçlu güzel olur.
Tarifte ne yazıyor?
Ya of. Üç. <laughs> Üç.
Böyle kafamıza göre yapamayız ki bu. Böyle bir şey değil ki yemek.
Yaparız.
Bunlar iyi mi?
İyi.
Bu biraz kötü görünüyor.
Bir şey olmaz.
Değiştireceğim.
Soyacak mısın yoksa sonra mı soy şey olsun?
Tarifte nasıldı? Bak hep bu soruların cevabı tarifte nasıldı?
Ya. Bak çok takılıyorsun <laughs> detaylarda bu kadar.
Çok hareketlisin. Neden? Keseyim mi buraları?
Önce yıka. Tahtayı getir. Şimdi bunları ben soyayım. Sen soymak istemezsin diye düşünüyorum.
O zaman ben yapmış olmuyorum ki.
Soymak ister misin?
İstemem de ben yapmış olmuyorum.
<laughs> Tamam, ben sana yardım ediyorum işte.
Yani bariz bir gerçeği vurgulamak istedim. Tahta kamerada görünmüyor olabilir.
Şimdi sen oradan bir tane bıçak al. Bu küçüğü ben kullanacağım.
Sorunlarımı niye dinlemiyorsun?
Ya ne yapayım Eren, her yeri gösteremiyorum. Şey de bu yani. Mekan bu. <laughs> Evet.
Eskiler bıçağı hep böyle verir. Hatta böyle bile vermez. Buraya koyar, buradan al der. Mesela babaannem de test edebiliriz. Asla elinden almıyor.
Öyle mi?
Çok iyi.
Doğra.
Hangisini ilk doğrayayım?
Ne fark eder?
Şimdi domatesi doğradım diyelim, içinde domates kalacak bıçakta.
Bir şey olmaz. Hepsi aynı şeye girecek zaten.
İlk havucu doğrayacağım yine de. Üçünü birden doğrayayım mı böyle?
Doğru.
Bak şu şekilde koyup, anladın mı?
Anladım.
Sap mı deniyor şurası? Şuralarını keseyim mi?
Kes tabii ki. Onunla mı koyacağız?
Ne bileyim ya. Benim bu işi yapmam biraz <laughs> zaman alabilir.
<laughs>
İyi olduğum bir konu değil. Sakatlık çıksın istemiyorum.
Bu zormuş. Bunun üçünü birden kesmek zormuş.
Tek tek kes o zaman.
Üçünü de keseceğim.
Eren. Düşecek.
Arada mesela parmağım kalsa, anladın mı?
Eren tek tek kes, tek tek.
Anladın mı? Parmak gitmişti.
Anladım, anladım.
Çünkü öyle bir kuvvet uyguluyorum ki. Sabrının sınırlarını mı zorluyorum?
Yok.
Ben böyle devam edeceğim bildiğim gibi.
Eren ya. <laughs>
Orantısız güç mü? Yöntemsizlik. Daha kolay olur gibime geldi.
Kolay mı oldu?
Yani devrimsel bir hareket olabilirdi.
Oldu mu?
Devam edeceğim.
Eren.
Bildiğim yoldan şaşmayacağım. Havucun bir kısmını yiyeceğim.
Bana da ver. Ya. <laughs> Domates.
Hı?
Hı.
Hı.
Domates.
Biliyorum. Bunu kaç saniyede doğrarım? Sal.
Başlarsan bir saniye.
Kusursuz tartsan aynı gelir. Bu şekilde mi? Bir bak. Bu şekilde mi?
Evet o şekilde. Bu şekilde.
Bu şekilde mi?
Hayır. <laughs>
Senin elin biraz yavaş galiba.
Bal kabağı da var ya.
Bunları ne yapacağız?
Onları da koyacağız işte içine.
Hepsini mi?
Böyle böyle kes istiyorsan. Daha turuncu yerleri kalsın.
Bıçağı keskin bir erkek işi bu.
Tamam öyle yapabilirsin istiyorsan bıçağı keskin erkek olarak.
Oo, zormuş lan.
<laughs> Eren çok kötü tutuyorsun bıçağı.
Olay çıkacak. Olay çıkacak. Hissediyorum. Yo, olmaz. <laughs> Yapamam ben bunu.
<laughs> Bıçağı kes.
Vuracağım şöyle.
Sakın.
Bir şey değil mi? Bunu kesmek zor. Sol elime mi geçsem? Solak değilim ama sol elim daha güçlü ya.
Eren hangi elini kullanırsan.
Bıçağı böyle mi tutuyoruz? Böyle mi tutuyoruz?
Bunu sormak istediğine emin misin? Havuç çorbası bu.
Başlıyorum ya. Başlıyorum ben. <laughs> Sonuncuyu yapamadım da kaldı. Gerçek potansiyelimi göstereyim. Bu iş bitsin. Şaka yaptık yeter. Baksana gitmiyor yani bu. Olmuyor.
Eren, Eren!
Bak sıkıntı ne?
<laughs> Bak, bırak.
Yap şunu. Ha, yap da görelim. Sen ama testere gibi kullanıyorsun.
Sen niye böyle balta gibi kullanıyorsun?
Erkek adam öyle yapar onu.
<laughs> Niye yapamadın o zaman?
Bu ara çok Elden Ring oynuyorum. Ben nasıl anlatayım? Sword insanı değilim. Great Sword insanıyım, anladın mı? Ağır kılıç.
Öyle olmaz işte.
İnsanın böyle vurası geliyor ya.
Hayır öyle bir şey değil. Eren. Lütfen elini kesme.
Şov. Şov.
Yavaş bak acele ediyorsun. Şu.
Benim ön kolum çok güçlüdür de.
Şunu bir daha kes.
Keselim, sorun değil.
Bitmedi ki. Şunları ikiye kesmen lazım daha.
Kılıcım keskin mi?
Yavaş hareket et. Bak Eren kaza çıkaracaksın.
Ya böyle içimdeki barbarı ortaya çıkarıyor.
Bir şey...
Herkes rahat olsun.
Şunları da yıka. Sence olacak mı? Bu tepsi bence küçük oldu.
Bilmiyorum.
Baksana şey oldu yani. Tepeli tepeli oldu.
Renkli ama renkler güzel. Sarımsağı ne yapayım?
Ortadan ikiye kesip şöyle koyalım mı?
Öyle koymuyordu. Dikine kesiyordu. Öyle koymuyordu.
Tamam.
Hayır.
Eren buradan kesilir mi? Buradan kesersen tek tek ayırmış olursun.
Şeytan doldurur.
Yemin ederim tarifte böyle kesiyordu.
Kes. Yöntemsizlik. Devam ediyor.
Sensin. Sensin yöntemsiz.
Ben şunu yapsam üç hafta konuşuruz.
Mis gibi yaptım. Mis gibi yaptım. Daha ne kadar iyi yapabilirim?
Fırını ısıtmadık, fırını ısıtmadık. Dur.
Tamam aç aç. Yağ da koyacağız buna. Yaptın mı iki yüz? Evet.
iki yüz.
Yağ koyacaksın. Çok koymayacaksın tamam mı?
Homojen dağıtamayacağım kesin ya.
Evet.
Kimi önceliklendireyim? Sarımsağı mı?
Her yere eşit koy.
Ya çok zor. Düzgün dağıtamadım. Harmanlasak mı? Allah ne yaptım ya?
Tamam yetsin yetsin.
Ne yaptım az önce ben?
Çok oldu evet. Baharatı şimdi mi koyalım?
Tarif ne diyor tarif?
<laughs> <laughs> Tarife.
Bir açıp tarif.
Sen nasıl istiyorsan öyle yapabilirsin.
Tarifi açıp izleyeceğim.
Tamam git bak. Hayret bir şey. Tarifte tarif. O kadar fark etmiyor böyle şeyler. Tamam önce koyuyor. Bazılarının böyle kendi sonradan edindiği şeyler oluyor. Mesela kendi tarifi yaptıkça diyor ki ben önce koyarım kardeşim baharatı. Bazısı da diyor ki yok ben en son koyarım baharatı. O senin kendin bulacağın iştir.
Tamam da biz ilk sefer yapıyoruz.
Kendin.
İlk seferde tarife uyarsın. Sonrakilerde kendi...
Yo şart da değil. Baharatı sonradan da eklesen olur gayet yani. Uf, pişecek mi bu burada ya? Biraz fazla üst üste oldu. Mesela şuralar falan bazıları bana pişmeyecekmiş gibi geliyor. <laughs> Ben şimdi dökmek istiyorum. Şimdi şu böyle üzerine kıtır kıtır tuz döksek. Sonra bir de karabiber.
Yemeği mi tarif?
Çorbası.
Bu yemeğine benziyor bizim yaptığımız.
Çorbası yazacaksın.
Keşke kabak tatlısı yapsaydık.
Çorba istedi canım.
Aynısını buldum bak üzerine bu da.
Tamam ben de buna baktım işte. İn aşağı, burada baharat yazıyordu. Tuz bak. iki çay kaşığı tuz.
Zerdeçalımız yok. Zerdeçalımız varsa biz gurme miyiz? Zeytinyağı diyor.
E dedim ben sana.
Tereyağı diyor. Soğuk.
Ona en son, ona en son.
Krema?
Krema şart değil.
Ben istiyorum krema.
Yok kremamız şart da değil. Onu ne yapıyor biliyor musun? En son her şey bittikten sonra, çorba bittikten sonra tabağına koyarken yapıyor. Azıcık krema koyuyor.
Ben gitmek istiyorum.
<laughs> Sebzelerin üzerine baharatları gördün mü?
Zeyt, zeytinyağı demiş.
Atın. Ya ben sana zaten başından beri zeytinyağı diyorum. Sen yok ayçiçek yağı dedin. Zaten yok zeytinyağımız. Alalım dedim sana, marketten almadın. Şu anda tuz ve karabiber atabilir miyiz? Sonra da fırına vereceğiz bunu hadi.
Zerdeçal.
<laughs>
Kimyon.
Var var var. Zerdeçal var mı bilmiyorum. Zerdeçal olmayabilir. Bak bakayım şuralara.
Bakıyorum. Kekikle işimiz yok. Bu ne? Karabiber mi? Karabiber. Burada da işimiz yok. Karabiber atacak mıyız?
Evet.
İşimiz var. Bu ne? Bu olabilir. Bu olabilir.
O zerdeçal mıydı?
Bilmiyorum. Sanki koklayınca anlayacağım.
O zerdeçal sarı mı oluyordu?
Hiçbir fikrim yok. Zerdeçal nasıl görünüyor? Bir Google'dan bakalım.
<laughs> Bu zerdeçal mı? Yorumlara yazın. Zerdeçal ya. Tabii ginger shot yaptık ya.
Evet, evet.
Bu oradan kalma.
O zencefil.
Onun içine koymuştuk. Zerdeçal bu.
Zencefilin içine zerdeçal mı koyduk?
Evet.
Baş harfleri benziyor diye mi?
<laughs> Hayır. Tarifte vardı galiba o yüzden.
Zerdeçal, bu zerdeçal. Evet.
Değilse de zencefilse de bir şey olmaz ki.
Zerdeçalla zencefilin farkları neler? Zerdeçal ile zencefil nasıl ayırt edilir?
<laughs> Fırın ısındı, hadi gel Eren.
Aynı bitki mi? Hayır. Zencefilgiller familyasından geliyorlar. Tamam, o yüzden. Sorunu çözdük.
Hadi.
Karıştırmamız çok normal, cahilce değil.
Tamam fırın ısındı.
Başka hangi baharata ihtiyacım?
Bu kadar yeter, başka bir şey yok.
Atalım. Ne kadar atalım?
Kafana göre. İyice böyle şey şifa bir çorba olsun.
Yes.
Üf, güzel oldu değil mi?
Bunu önce atarak iyi mi yapıyoruz hiç emin değilim.
İyi yapıyoruz, iyi yapıyoruz.
Tuzu bol olsun.
İki yemek kaşığı diyordu. Tamam şimdi fırına atıyoruz.
Sen atmak ister misin?
Yok sen at.
Beraber atalım.
Hayır sen at.
Arkaya müzik koyarsın.
<laughs> Koymayacağım.
Bir öncekinde Zahit bizi tan eyleme koymamıştın. Bu sefer koyarsın. Hazır mıyız?
Hadi çabuk koy çabuk.
Telin üstüne koyuyorum.
E koy koy koy. otuz dakika diyordu ama bence bizim şeyimiz otuz dakikada asla olmaz. Kapat artık. Hadi fırın ısı şey oldu, soğudu. Her her işi ağır yapıyorsun Eren.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. S A.
Yanık mı?
Yanık mı bakıyoruz?
Dur açacağım, açacağım, uzak dur.
Tamam.
Açacağım.
Yani yanmaya yüz tutmuş.
Yanmamış canım.
Ha, onlar baharat mı?
Hayır. Baharat tabii ki.
Fena değil sanki. Ne düşünüyorsun?
Bir, <laughs> bir çatal batıralım.
Çatal batıralım.
Yarım saat oldu mu ki?
Bilmiyorum ki ya öyle.
Hayır canım, çok sert da.
Ne yapacağız?
Yeşil yeri sert. Yok, çok da sert değil. Bence biraz daha dursun. on dakika daha dursun.
Soğuyor şu an, anlamsız.
Tamam tamam tamam.
Ben full tepsiyi çektim bu arada az önce. Ya bu çekme işini bana vermese miydin? Ben yemek yapıyordum. Sen de beni çek. Şey mi? Yemek interview mu? Yemeğin biraz daha pişmesi gerekiyor. O yüzden bir on dakika daha bekleyeceğiz. Bu süreçte Murat Somer, Somer mi Soner mi? Murat Somer ya da Soner. Onu izleyeceğiz. Zaten o video bitene kadar tam şey olur.
Ne anlattın az önce? <laughs> Başka bir şey anlatmak ister misin?
Bilmiyorum, videoyu editlerken işine yarar diye düşündüm.
Teşekkürler.
Rica ederim. Hadi gidelim.
Hadi. Aa, su kaynatacaktık ya.
Ne için?
Tencerenin içine kaynar suyla birlikte koyuyorsun. Sulandırıyorsun onu birazcık.
Ne yapayım şu an?
Su kaynat.
Şu an ben de heyecanlandım biraz.
Heyecanlandın mı?
Düzgün olsun istiyorum.
İçmek istiyor musun?
İçmekten çok biraz da acıktım bu arada. Yakmadığımıza seviniyorum.
Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Şu küçük tencereyi alacaksın. Onun içine yapalım bence direkt. Onun içinde bıslatacağız.
Ha, nasıl, nasıl dökerim?
Sıksan dökülür. Hayır hayır hayır. Öyle kabuğu döküldü hep içine.
Ne yaptım acaba?
Eren.
Hata mı?
Hata tabii. Ya sarımsak en son şey değil mi sence de?
Ne bileyim, ilk ilk o gözüm.
Küçük ya. Büyükleri al.
Yalnız tencere doldu, ne yapacağız?
Büyük tencereye mi geçseydik? <laughs> Eren, bu tencere küçük mü?
Ne yapacağız?
Şey şey, bıslatınca tencerede biraz şey olur bence.
O zaman bu kısmı yapalım bir. Çok yoruldum.
İyi mi? Sence iyi oldu mu?
Bilmiyorum ya, hayırlısı, çok yoruldum ben.
Buradan çok sıçrayacak. <laughs> Büyük şeye geçelim mi?
Bir deneyelim. Şöyle elimi tutsam.
Bastım.
İyi gidiyor.
Kolum yandı.
Ha tabii, sıçrayan parça haliyle
<laughs>
haliyle sıcak. Değerse yakıyor.
Nasıl yapacağız?
Yavaş yavaş dengeli. Şimdi devralıyorum Özlem. Sal. <laughs> Ne yapıyorsun? Ara gaz veriyorsun. Niye yapıyorsun bunu?
<laughs> Ne yapayım?
Vay, güzel yapıyorum ha. Çıkmıyor. <laughs> Kalanları koyuyorum. Çok merak ediyorum şu an tadını. Bayağıdır bir şeyi bu kadar merak etmiyorum.
Ben de.
Bir de bayağıdır yemek yapmıyoruz. Son yaptıklarımız hep fail. İstatistiksel bakarsak sıkıntı. Ama bir yandan umut veriyor yemek. Rengi falan iyi.
Tamam, şimdi sarımsaklar.
Vurayım mı böyle üstten?
Vur bakayım ne olacak. <laughs> çok, çok iyi çıkardın.
Bunu elimle mi çıkarsam?
Aslında onu sıkarak çıkarıyorlar da çok sıcak şu an.
Ya benim canım yanmaz.
Yanlardan sıkarak. Elin yanar. Eli yanar. Yağ sıcak. Sıcakmış değil mi?
Sıcak ama artık çaktıramam.
<laughs>
O yüzden yapıyoruz.
Eren.
Nasıl sıkmam gerekiyordu onu konuşmadık.
Yanlardan, kabuklarından sıkman gerekiyor.
Kabukları neresi?
Yanlardan öyle bir şey, limon gibi. Limon gibi sıkman gerekiyor. Evet, öyle çıkması gerekiyor.
Olmadı. Su kaynadı mı?
Olur olur. Kaynadı.
Her şey iyi gidiyor.
İyi gidiyor değil mi?
Her şey iyi gidiyor. Bir yerde patlamamız lazım. Ben elimi yıkıyorum, sen halledersin.
Biraz korkuyorum biliyor musun az önceki yanma olayından sonra. Ve bu tencere gerçekten çok küçük bir tencere yani.
Şimdi buna su da ekleyeceğiz ve haliyle <laughs> gereksiz inatlaştık.
<laughs> İşte taşıyacak. Neyse şuna bir su dök bakalım.
Ben bu dökme işlerinde iyi değilim.
Dök dök dök. Dök.
Bak altından gitti.
İyi döktün, çok iyi döktün. Tamam hadi. <laughs> Taşıyacak.
Taşıyacak tabii bu. Görünen köy yani bu.
<laughs> Ne yapacağız?
Biz bunu başka bir tencere bulayım. Ya ne yapayım, direkt çevireyim mi şöyle?
Hayır hayır yavaş. Kaşık getireyim mi?
Ya ben bu işi biliyorum.
Dökülmüyor değil mi? <laughs> Tamam tamam kaşıkla.
Vurayım mı üstüne?
Hayır hayır kaşıkla.
Görsel olarak göze hitap etmeyi bıraktı artık bu yemek.
Ben görmüyorum ki yaptığım şeyi. Bunu bir kendimize doğru mu çevirsen acaba tencereyi?
Ben yapayım. Haklısın. Halledin.
Ya çevir sen sadece tut.
Ben iki işi birden yapabilirim. Yemek güzel görünmüyor Özlem artık.
Ya Eren şunu tutacaktın insan gibi. Bak şunun haline bak.
Bir şey olmaz. Tamam, devam ediyoruz.
Evet.
Soğudu bu yemek.
<laughs> Hadi hadi sıcak su koyacağız. Eren yavaş.
Artık bitsin istiyorum. Bunu bak ne yapalım biliyor musun?
Biraz daha su ekleyelim.
Sence bu yemeğin düzgün çıkma ihtimali var mı?
Bence tadı güzel ama bununla biraz daha uğraşacağız gibi hissettiriyor. Kıvam olarak yani kıvamsal.
Ne yap ne yapmamız lazım? Ne yapmamız lazım?
Biraz daha şununla basmamız lazım ama saat geç oldu ya, ben biraz komşulardan utandım ya.
Yarın mı devam edelim?
Baksana içinde ne var? Daha full havuç var burada bir tane.
Full havuç mu?
<laughs> Evet, şöyle ezdireyim onu dur.
Bu haliyle tadına baksak, kötüyse bıraksak bu konuyu.
Hayır bırakamam, içeceğiz artık bunu, yaptık bir sürü. Az da yapmamışız.
Az yapmadık tabii. Öksüz doyuran diyebilir miyiz?
<laughs> Tamam bence içelim.
Tarife tekrar bakayım. Krema koyuyor. Krema koyalım.
Krema yok diyorum sana, kaç oldu?
Doğru. Kıvamını göstermek istiyorum da.
Şu tabakta göstersen olmaz mı?
Tamam.
<laughs> Tamam.
Ama baksana tabağa ne yaptın?
Sen yaptın.
Peçete getiriyorum. Düzgün sunum önemli. Dur, peçete getiriyorum.
Aynen. Bir tek eksiği sunum şu anda bu çorbanın. Katılım bebek maması gibi oldu. <laughs> Hadi hadi.
Bu kadar mı yiyeceğim? Bu kadar. Özlem bana layık gördüğü çorba.
E tadına bakacağız, tadın. Tadına bakıyorum.
Çorba da değil. Hadi.
<laughs> Niye önce ben deniyorum? Tuzsuz.
Tek sorun o mu?
<laughs> Baharatsız, genel. Baharatsız.
O kadar zerdeçal attık.
Tadına bak, çok baharatsız. Bence onun haricinde gerçekten güzel.
Yenir.
Bir tuz atıp tekrar ye bakalım mı?
Yenir ya.
Yenir değil, çok güzel. Sadece tuzsuz. Tek tek sorunu tuz.
Yenir. Yani yenir dediğim altı. Heyecanlı mıyız şu an?
Evet. Bence güzel oldu gerçekten.
altı veririm.
Daha mı istiyorsun?
Şimdi MasterChef izlerken yiyeceğim. Onlara da ibret olsun. Bu tarz videoların devamı gelir mi emin değilim. Ama bir ihtimal gelebilir. O ihtimal için abone olabilirsiniz. Bazı videolarda ben de olacağım.
Bazı mı?
Bye.